Sporun kanalı Sports TV'den mutlu geceler değerli izleyiciler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün spor gündeminde neler olmuş beraber değerlendireceğiz. Öncelikle bugün Spor Toto Süper Lig'de 3 maç oynandı. Bu hafta 10. haftada alınan sonuçları getirelim ekrana. Şimdi ise Galatasaray maçı öncesinde Galatasaray Teknik Direktörü Roberto Mancini'nin açıklamalarını izliyoruz. Şampiyonlar Ligi 4. Hafta maçları yarın oynanacak. A, B, C, D ve E gruplarının puan durumlarına bakıyoruz şimdi. Fenerbahçe Kongresi'nden sonra 11. kez Fenerbahçe Başkanı seçilen Aziz Yıldırım resmi siteden teşekkür mesajı iletti ve eşiyle uzun süren kısa süreli bir tatile çıktı. Dün oynanan Beşiktaş Karabük Spor maçında Beşiktaş'la Karabük berabere kaldı. Ancak maç sonunda Bilika'nın hareketi sosyal medyada tepki uyandırdı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe yapımına devam edilen Timsah Stadı hakkında bilgiler verdi. Timsah Stadı'nın Bursaspor'un güçlenmesi için yapıldığını söyledi. Anadolu Efes deplasmanda Trabzonspor'u 83-63 mağlup etti. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. 2012 ve 2013 yılı içerisinde doping yapan ve ikişer yıl müsabakalardan men edilen 42 sporcuların antrenörleri de Atletizm Federasyonu kararıyla disiplin kuruluna sevk edildi. Bu haber için Totem Spor'a teşekkür ediyoruz. Sırada bir Totem Spor haberi daha var. Yaklaşık 50 bin kişinin koştuğu 42 kilometrelik New York Maratonu sona erdi. Şimdi ise futbol maçı özetleriyle devam edeceğiz. İlk maçımız La Liga'dan bir derbi geliyor. Barcelona Espanyol. Son maç özetimiz Avustralya Ligi'nden geliyor. Brisbane Melbourne Heart'ı 3-0 mağlup etti. Şimdi de yarın ne olacak bir ona göz atalım. Günün gelişmeleriyle karşınızda olduk. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu geceler.